Değerli Çiftçi T V izleyenleri, herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Ben Asel Ceyhan, sizlere Aydın Kardeşköy'den Asel Ceyhan Süt Çiftliği'nden sesleniyorum. Çiftlik Rutinleri programı başlıyor. Bugün güne temizlikle başladık. Daha sonrasında sütü analize götüreceğim. Çiftlik ilaçlaması olacak ve daha birçok şey. O zaman hemen gelin önce bir temizliğe bakalım. Bu arada biraz daha markalaşmaya yönelik adımlar atmaya başladım. Bu yüzden yine günlerim yoğun geçiyor. Bir yandan Asel Ceyhan Çiftliği markasıyla buzağlar için yaptırmış olduğum elektrolit, bir yandan da perakende süt satışlarına başlamayı planlıyorum. E şimdi sütten bir numune aldım. Ticaret borsasına analize götüreceğim. Daha sonrasında siz değerli izleyenlere hem elektrolitten hem de perakende süt satışından kısaca bahsetmek istiyorum. Şimdi sütü analize götürüyorum. Nasıl götürdüğümü de göstermek istiyorum sizlere. Sıcak soğuk yalıtımlı bir çanta içerisinde süt ve iki tane buz kalıbıyla birlikte götürüyorum ki soğuk zinciri bozulmasın diye. Şimdi hiç oyalanmadan ticaret borsasına gideceğim.
Perakende süt satışı için öncelikle hastalıktan ari bir işletme olmanız gerekiyor. Daha sonrasında da bazı izinler almanız lazım. Satış izni için de ilk etapta ayda iki defa toplam bakteri, bir defa sütün somatik değerlerini ölçtürmeniz gerekiyor. üç ayın sonunda ortalaması alındığında toplam bakteri sayısının yüz binin altında, somatik hücre sayısı da yanlış bilmiyorsam dört yüz binin altında olması gerekiyor. E, süt numunesini götürdükten sonra analiz sonuçlarını üç dört gün sonra size mail olarak gönderiyorlar. Bakteri sayısının az çıkması için sağım hijyeni çok önemli. Bunun dışında düzenli olarak haşerelerle ve sineklerle mücadele etmeniz lazım. Ben bir ilaçlama şirketiyle anlaştım. Ayda bir defa ilaçlama olacak ve bugün ilk ilaçlamayı yapacaklar. İlaçlamadan sonra sağım hijyeninden biraz bahsetmek istiyorum.
Şimdi aylık mı olacak burası?
Evet, aylık olacak bundan sonra.
Aynı bu şekilde yapsak rahat, çok rahatlayacak.
Düzenli olarak. Öyle mi?
Aynı rahatlayacak bayağı, yani böcekten böcekten bayağı rahatlayacak.
Hı hı.
Bak.
Evet.
Bunlar böyle kaçacak şimdi. Aynı.
Ha, ortaya çıkmış. Normalde ben bunları görmüyordum. Bu ilacın ne gibi faydaları oluyor?
Genel haşere hepsi böcek, sinek, akrep, yılan, çıyan hepsine etkili.
Fareye de etkili.
Fareye de etkili. Yani e, bütün haşereleri uzak tutuyor. Yani hijyen olarak iyi bir şey yani.
Hı hı.
Bilginiz olsun.
Biz bundan sonra aylık yapacağız her ay.
Aynen. Aylık yapsanız daha popülasyon daha az olur. Daha rahat olursunuz.
Siz programınızı alır mısınız beni, yoksa ben her ay sizi aramam mı gerekiyor?
Alırım. Bir rutin olarak alırım.
Aynen.
Bir gün önce gelmeden aynı düze aynı gelmeden bir gün önce ararım sizi.
Düzenli olarak her zaman ilaçlı. Hı hı.
Yani yani bugün de geleceğiz. Bilginiz olsun. İlaçlamaya geleceğiz. Ararım ben sizi.
Hı hı. Peki yemlere kaldırdık biz. Yemlere gelseydi hayvanlara zarar verir miydi?
Hayır, bu insan sağlığı herhangi bir hayvan sağlığına herhangi bir zararı yok bu. Halk sağlığı ilacı herhangi bir zararı yok sadece.
Hı. Hı hı.
Gelse de sıkıntı olmaz yani.
Ha, o.
Gelmedi zaten. Yemlere gelmedi.
Evet, biz kaldırdık zaten yemleri.
Aynı. Yemler hepsi kaldırmışsınız. Biz çiftliğin etrafında yaptık.
Hı hı.
Etrafı çemberi yaptık. Herhangi bir e, hayvanlara zarar görmesin, herhangi bir şey olmasın. Yani hayvanlar daha rahat yem yesin, daha rahat şey yesin diye yani önlemini aldık biz. Ne gerekiyor?
Peki etkisi ne kadar sürüyor? Bir ay mı sürüyor?
Bir aylık, hepsi bir aylık, bir aylık.
Hı hı.
İki gün su değdirmeyeceksin, bir aylık sürüyor.
Hı hı. Tamam, çok teşekkür ederim.
Aynen öyle. Biz teşekkür ederiz, rica ederim.
Elinize sağlık. Çok sağ olun. Sağım hijyeni konusunu il ve ilçe tarım çalışanları tarafından hem de internet araştırmalarımdan öğrenmiş olduğum kadarıyla siz değerli izleyenlere biraz anlatmak istiyorum. İnsan beslenmesi başta olmak üzere pek çok alanda önemli bir yere sahip olan süt, sağlıklı ineklerden ve sağlıklı üretim koşullarında üretilmediğinde, üretimden sonra gerektiği gibi muhafaza edilmediğinde, işleme ve pazarlama süreçlerinde hatalar yapıldığında insan sağlığına zarar verebilir. Bir işletmenin kaliteli ve sağlıklı süt üretmesinin ilk koşulu ineğin sağlıklı olmasıdır. Süt miktarı ve kalitesi yanında ineğin özellikle meme sağlığını etkileyen en temel unsur ise sağımdır. Sağım hijyenine uyulmadığında hem süt kalitesini hem de ineğin sağlığını olumsuz etkiler. E, sağlıklı ineklerden elde edilen taze süt çok az sayıda bakteri içerir.
Sağımdan hemen sonra soğutulmayan sütte mikroorganizma sayısı çok büyük bir hızla artar. E, bu nedenle memeden çıktığında otuz yedi derece olan süt sıcaklığı hızla ve en kısa sürede dört derecenin altına indirilmelidir. Sütün kalitesini belirleyen bazı unsurlar vardır. Bakteriler, antibiyotikler, süte koruyucu madde katılıp katılmadığı, sütün fiziksel özellikleri, memenin mastitli olup olmadığı sütün kalitesini belirler. Kaliteli süt üretmek için sağım öncesi meme başları temizlenmeli ve kurulanmalıdır. İneklere her hafta C M T testi yapılarak gizli mastitlerin önüne geçilmelidir. Çünkü gizli mastitli olan ineklerin sütü süt kalitesini bozar. Sağıma başlamadan önce ön sağım yapılarak süt kontrol edilmeli. Mastitli ya da kanlı sütü böylelikle diğer sütlerden ayırma imkanımız olur. Mastit olan veya antibiyotik tedavisi gören inekler ayrı sağıldıktan sonra süt hortumu ve memelik mutlaka yıkanmalıdır. E, süt sağılan makina, güğüm veya kovalardaki süt kalıntılarını uzaklaştırmak için sıcak suya her sağım sonrası alkali ve asit kullanılarak yıkanıp durulanmalıdır. E, mesela sabah ve akşam sağımından sonra temizlik alkali ile yapıldıysa ertesi günü sabah asitle yıkayıp durulanması, e, gerekiyor. Yani iki alkali bir asit şeklinde yıkama yapılmalıdır. Süt gittikten sonra tankı da bu şekilde yıkayabilirsiniz. Size kötü bir tecrübemi de hemen anlatmak istiyorum. Bir gün tankı yıkayacaktım. Bir litre asit, bir litre de alkali döktüm. Ve döktüğüm an burnumdan bir hava girdi. Böyle bütün iç organlarıma kadar yayıldığını hissettim. Bir süre nefes alamadım, bayılacak duruma geldim. E, gün boyu boğazım çok rahatsız oldu. Konuşamayacak hale geldim. E, ertesi gününe ancak düzelebildim. E, geçenlerde benzer bir olay duydum hatta. otuz tonluk büyük bir tankı yıkamak için bakıcı tankın içerisine girip benim gibi hem asit hem de alkaliyi döküyor ve orada bayılıyor, zehirleniyor. E, acile kaldırıyorlar. Neyse ki tedavi gördükten sonra sağlığına kavuşuyor. E, bu olayı duyunca dedim ki demek ki benim gibi yapanlar varmış. O yüzden, e, buradan şunu söylemek istiyorum. Siz siz olun, alkali ile asidi karıştırmayın. İkisini de ayrı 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 günlerde kullanın. Bir diğer konu da sağım yapan kişi genel temizlik ve sağlık kurallarına uymalı. Temiz bir iş elbisesi giymeli ve sağımdan önce ellerini yıkayıp kuruttuktan sonra sağıma geçmelidir. E, ben son daldırma kullanmıyorum. Çünkü inekler sağımdan sonra, e, yarım saat kırk beş dakika kadar kilitte kalıyorlar. E, bu süre zarfında meme başları kapanıyor ve mikroorganizmalar giriş yapamıyorlar. E, zaten dört ayda bir mastit aşıları da yapılıyor. E, o yüzden benim hayvanlarımda mastit çok nadir oluyor. E, kısacası sağıma ve sağım hijyenine çok dikkat edilmeli.
Bir diğer markalaşma anlamındaki konu da buzağlar için özel olarak yaptırmış olduğum elektrolit. İçeriği özel olarak çalışılmış ve gayet başarılı sonuçlar aldığımız bu üründen biraz bahsetmek istiyorum. Daha önceden farklı firmaların elektrolitlerini kullanıyordum. Daha iyisini yaptırabilirim diye düşünmeye başladım ve uzun bir süredir araştırma yaptıktan sonra hem veteriner görüşü hem de farmakoloji alanındaki uzman kişiler tarafından üzerinde uzun zamandır çalışma yapılmış olan bu ürünü bir üretici firmada yaptırmaya başladım. Kendi çiftliğimde de kullanıyorum ve gayet güzel sonuçlar aldım. Diğer firmaların elektrolitleriyle kıyasladığımda bugüne kadarki kullandığım en iyi elektrolit A C Elektro diyebilirim. Buzağlarda ishale bağlı elektrolit kaybı ve dehidrasyon tedavisine yardımcı olmak amacıyla kullanılır. Basit, orta ve ağır ishallerde kullanabilirsiniz. Buzağlarda enerji açıklarını kapatan bir yem katkı maddesidir. İshal olan buzağıya yüz gram A C Elektro'yu otuz sekiz derece suda eriterek üç beş gün süreyle günde iki üç defa kullanabilirsiniz. İshal olan buzağlarda ishalin her evresinde kullanılabilir. Az miktarda süt tüketen iştahsız buzağlara da verilebilir. Zayıflık ve durgunluk belirtileri görüldüğünde de verilmesi faydalı olur. Ayrıca çevre ve yemdeki değişikliklerden dolayı ortaya çıkan stres ve ishal durumlarında da kullanabilirsiniz. Çiftliklerde ishal olan buzağlarda su, elektrolit ve asit baz dengesizliklerini düzeltmek için ishalli yeni doğan buzağlarda rutin olarak kullanılmaktadır. Mutlaka her çiftlikte bulunması gereken bir yem katkı maddesidir. Çiftlikte hayvan sahibi tarafından kolayca uygulanabilir ve büyük miktarlarda sıvı vermek için kolay bir yol sunar. Bu yüzden üreticiler tarafından her zaman tercih edilmektedir. İshalin derecesine göre tek başına veya veteriner hekimin yönlendirmesine göre tedaviye ek olarak kullanılır. Tedaviye ek olarak kullanıldığı takdirde tedaviden hızlı sonuç alınmasına olanak sağlar. Kullanımdan önce veya kullanım süresini uzatmadan önce bir veteriner hekimin görüşü alınmalıdır. Bir yandan da kış hazırlıklarına devam ediyoruz. Bir çukur açtırıp beton künkleri bu çukura yerleştireceğiz. Yemlik çatısının suyu buraya akacak. Yemlik çatısı alçak olduğu için diğer oluklara herhangi bir bağlantı yapamadık. Bu yüzden bu şekilde kaldı ve geçen sene bayağı bir sıkıntı yaşadık. Buradaki akan su sılajın altına doğru gitti ve her sılaj alışımızda yerler çamur oldu ve sıkıntı yaşadık. E, traktörde çamurun içinde zorlandığı için baskı diski bitti. Onu da yeniletmek durumunda kaldım. O yüzden bu sene aynı sıkıntıyı yaşamamak için bu şekilde bir çözüm buldum. Şimdi kepçeciyi aradım. Kepçeci de çok sinirli bir adam. Her çukur açmada bir sıkıntı yaşıyoruz kendisiyle. İnşallah bu sefer sıkıntı yaşamadan açtırabiliriz.
O ikisinin arasına bağlantı yapacak. Onlarla işimiz yok bizim. Sucu zaten üstten delik açacak ikisine de. Şimdi birinci büzler yerleştirildi. İkincileri de üstüne konulacak. Yarın da su tesisatçısı gelecek. İkisinin arasında bağlantı yapacak. Bir tanesi dolduğunda artık su öbürüne geçecek. Ee, bakalım inşallah buradaki yağmur suyunu kaldırır bu büzler. Şöyle mi?